Açılmaz be.
Bir tane oradakini söksen olmaz.
Olur.
Sağdakini.
Olur.
Hele gevşedin onu.
Açılsın.
Bunu ellemeye gerek yoktu aslında değil.
E gene sıkarız bir şeyler.
Paslanmış mı?
Bir de sıkıyoruz, bir de açıyoruz.
Ver onu bana.
Bir de sıkıyoruz, şöyle mi açıyoruz ya? Allah Allah, şaşırdım da.
Ha öyle açılır ha.
Dur bir saniye. Şöyle sıkılıyor be Fazilet. Ama şaşırttın sen de beni. Şöyle açılıyor ya sen de. Hı.
Ha o kadar.
O kadar. Şimdi su sıkalım bunu ya.
Onu elleme. Ha.
Çünkü sürdüğünde çıkıverirse beynini bozarsın. Beynini sik diyor. Kaçıncı kaç bu? on milim. on milimlik bir anahtar alayım sana. Evde bulunsun, her, her zaman benim takımı getirmeyeyim. Sen geldiğinde, sen geldiğinde bunu buraya takacaksın ve sıkacaksın.
Tamam ben de yaparım artık. Tamam ben yaparım artık.
Bir de şuna bir şey sıkalım.
Ama ne toz be, bak yine ne oldu?
Ne?
Hii, toza bak.
Tamam. Bekle, kilitleme daha.
Ha?
Kilitleme daha. Şimdi kilitle. Şey nerede anahtar?
Kilitli. Kilitleniyor değil mi bunun kapakları?
İşte benim araba olsa kilitlenmez. Onluk anahtar alacaksın.
Bunlar kilitleniyor mu Fatih onlar?
Ee, benim olsa kilitlenmez.
Senden mi?
Mecbur garaj kapalı garaj olsun. Yani aküyü söktükten sonra çünkü kilidim yok benim.
Öyle mi?
Kumandalı ya. O zaman kumanda çalışmıyor.